Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yani kutu açtırdı, o da videodaydı. Kutu açtırdı. Ben de durdurdum o yüzden videoyu. <coughs> Evet arkadaşlar, kulübüme katılabilirsiniz. Az önce kurdum bu kulübü. Şöyle Crow oynayacağım biraz, hadi bakalım. Arkadaşlar, bir iki el Crow oynayıp ondan sonra videoyu bitireceğim. Çünkü kulübümü kurdum, onu gösterecektim. Bir iki elle Crow oynayayım dedim. Arkadaşlar, benim ikinci hesabıma da Sandy çıktı. Ha, yenildik mesela eksi 3. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğen, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle kulübüme de katılabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.